Merhaba sevgili takipçilerim. 12 Temmuz 2023 günlerden çarşamba arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Arkadaşlar bir tane müteahhit abimiz 3 daire yani 3 dairesinin tüm malzemesini almıştır. Biz sadece işçilik ve proje işlemleri yapacağız. Kombimiz ilk montajımız bitti. Birinci dairemiz. Kombimiz eca citius. Peteklerimiz markası arkadaşlar Sanica. Şöyle kombimizin montajı eca citius. Alt bağlantılarımız arkadaşlar ikili kolektör var burada, bir sağda bir solda. Toplam 11 grup 10 petek bir havlupan var. Şöyle montaj bağlantılarımız yoğuşma giderini de çekmiş güzel bir şekilde. Gerçekten güzel olmuş. Dolabın içine de kapakları kapatınca güzel oluyor arkadaşlar. 2 metre ilave bacamız var. Şöyle %2 yansıma yapıyor. Bir saniye arkadaşlar. %2, %5 yukarı doğru meyilli gidiyor. Şöyle kombimizin montajı. Şöyle mutfaktaki peteğimiz 80 santimlik arkadaşlar. Burası Mamak Natavega'nın yanı arkadaşlar. Şöyle salonda var iki tane 80 santim. Şöyle antrede var bir tane 90 santim. Şöyle 1400 var oturma odasında arkadaşlar. Şöyle çocuk odasında. Antrede var 80 santim. Bir tane 700, bir tane 600 yatak odasında var arkadaşlar. Dediğim gibi burası Mamak Natavega tarafı. Şöyle dışarıyı da çekeyim arkadaşlar. Manzara gerçekten güzel. Birinci dairemiz bitti. Birazdan burası 9. kat. Birazdan birinci kata iniyoruz. Orayı da bitirdikten sonra yarın da şu blokta bir tane Buderus takacağız. Üçüncü dairemiz arkadaşlar. Bugün asansörler bir açılıyor açılmıyor. Zaman kaybı oluyor. O yüzden yetiştiremeyeceğiz üçüncü dairemizi. Şöyle arkadaşlar. Güzel güzel binalar yapıyorlar. Şurası Natavega diye geçiyor. Natavega arkadaşlar, AVM alışveriş merkezi. İleri taraflar Çankaya. Bacamız şöyle çıkıyor. Bir tane de balkonda peteğimiz var arkadaşlar.
Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Dediğim gibi buranın malzemesini müteahhit abimiz kendi almıştır. Biz sadece işçilik ve proje işlemlerini yapacağız. Doğalgaz boruları çekiliydi daha önceden. Sadece biz montaj yaptık. Tüm malzemelerini müteahhit abimiz kendi vermiştir. 3 daire montajımız var. Bugün 2 tane ECA Citius. Yarın da öbür blokta bir tane Buderus takacağız arkadaşlar. Alt kata montajımıza iniyoruz arkadaşlar. Ankara'da iddia ediyoruz. Kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz, kesinlikle bizden. Teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır dediğim gibi. Gerçekten güzel binalar yapıyorlar arkadaşlar. Balkonlar falan ferah. Bu taraflar böyle, karşı taraflar Kıbrıs köyü tarafları. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir alttaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Oranın montajı bitince oraya çekerken görüşürüz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.